Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kanalımızda tanıtımını yapmış olduğumuz safepal airdrop'undan kazandığımız yok tokenleri nasıl çekeceğimizi ve airdrop'a katılırken Godwoken ağına dönüştürdüğümüz C K B tokenleri tekrar nasıl Nervos ağına dönüştürüp cüzdanlarımıza aktaracağımızı göstermek istiyorum. Birçok arkadaşım katıldı e, bu airdrop'a ve ben arkadaşlar safepal airdroplarını sık sık paylaşmaya çalışıyorum. yirmi bin kişilik bir kota oluyor. Ben e, yayınlandığı anda arkadaşlar duyuru direkt sizlerle bunu paylaşıyorum ve ekibim genel olarak katılıyor. E, bu airdrop, yokaiswap airdrop'u çok maliyetli bir airdrop'tu arkadaşlar. Sizlere şunu söyledim. E, maliyeti yüksek dedim, güzel kazançlar elde ettirebilir dedim. Eğer arkadaşlar e, bunun videosunu daha erken hazırlamış olabilseydim ilk zamanlar, e, şöyle söyleyeyim sadece, e, burada arkadaşlar e, referans bulamayan, görevleri tam yapmayanların aldığı miktar üç yüz elli dört yüz dolardı. Muazzam bir para, yani dokuz yüz dolara e, dört yüz dolar çok güzel bir para arkadaşlar. E, ben de bin dolar üstünde para kazanacaktım ama arkadaşlar e, nasıl çekmem gerektiğini bir türlü çözemedim. Yani deneyen arkadaşlarım var zaten, sürekli bana yazıldı. Beni takip etmeyen insanlar da yazdı. Yani adamlar öyle bir şey yapmış ki arkadaşlar resmen çekim yapamayın, e, kıvranın diye bizi burada bayağı bir yordular. E, teşekkür ediyorum bazı arkadaşlarım. Ben de arkadaşlar çok araştırdım bu süre zarfında. Yani şunu yapmadım, emin olabilirsiniz. Ee, yani aman umurumda değil tarzı hiçbir şey yapmadım. Sürekli baktım internetten, bulamadım. Bazı arkadaşlarım bana ulaştı. Hocam biz yapılışını öğrendik. Sizle de paylaşalım ee, ve arkadaşlarımızla bu durumu paylaşın. Onlar da çekimlerini yapsınlar dedi. Onlara tekrardan çok teşekkür ediyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar safepal airdropları e, önemli bence. E, üç yüz genellikle üç yüz S F P ile katılıyorsunuz. E, hatta S F P de arttı. E, o arkadaşlar artışta elindeki S F P'yi satanlar da çok güzel karlar elde etti üç yüz S F P'yi. Satmayanlar da var. Bence elinizde arkadaşlar piyasa düştüğünde mi alıyorsunuz artık bilmiyorum. üç yüz tane S F P bulundurun. Neden diyeceksiniz? Ben bunların videolarını hazırlıyorum biliyorsunuz. E, yeni airdroplar geldiğinde arkadaşlar katılırsınız, güzel kazançlar elde edersiniz. Hiç belli olmuyor bakın. Öyle bir arkadaşlar airdrop oluyor ki bazen fiyatı bir anda sıçrayabiliyor. Muazzam paralar kazandırabiliyor. O yüzden e, sizlerden arkadaşlar bu benim isteğim. üç yüz tane S F P'yi kenara atın, paranız varsa e, eğer beklesin arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyledik. Peki arkadaşlar bu videomuzda ne yapacağız? Bakın. Hatırlayın bu airdrop'ta ne yapmıştık arkadaşlar? Ee, üç yüz S F P ile yokaiswap airdrop'una katılıyorduk. Ee, üç yüz S F P'nin yanında on bin tane de C K B alıp bunu Godwoken ağı, ya yanlış bilmiyorsam arkadaşlar bu ağ Godwoken ağına dönüştürüp bunları bekletiyorduk. Daha sonra arkadaşlar bize buradan havuzdan yok token veriyordu. Yani yokaiswap'ın yoku, yani pankekin keki gibi düşünün. Bundan veriyordu arkadaşlar. Genel olarak e, herhangi e, referans bulamayanlar, e, Telegram, Twitter görevlerini yapmayanlar arkadaşlar beş yüz küsür vermiş. Onun şu an ederi yüz yetmiş beş dolar seviyesinde arkadaşlar. Yani yüz yetmiş küsür dolar kazandınız. S F P'nin yükselişini saymıyorum bile. Bakın bunu saymıyorum. Ee, Yani bu şekilde arkadaşlar e, bir yükseliş oldu. Burada sizlerle birlikte arkadaşlar bu yok tokenleri, bakın kazandığımız yok tokenleri nasıl çekeceğiz onu göreceğiz öncelikle. Bunu öncelikle yok tokenleri arkadaşlar C K B'ye dönüştüreceğiz. C K B'ye dönüştürdükten sonra yapmamız gereken e, birçok işlem var. Onlara birlikte bakacağız. Resimler eşliğinde bunu size anlatacağım. E, daha sonra arkadaşlar burada e, çekmek istemiyorum hocam diyorsanız da PancakeSwap gibi olduğu için isteyenler farm ve pool'a atabilir. Ben arkadaşlar pool'a atacağım. Birazcık yükselmesini bekleyeceğim. Çünkü değeri bayağı bir düştü yok tokenin. Belki yarın bir gün başka borsalarda da listelenir. Güzel paralar kazandırabilir. Şimdi arkadaşlar isterseniz Safepal'a girelim. E, lütfen bakın benim yaptığım adımları yapın arkadaşlar. Katıldıysanız eğer, bakın bu katılmayanlar için değil bu arada. Katılıp arkadaşlar bundan sonraki katılımdan sonraki aşamaları yapamayan arkadaşlarımızın yapması gerekenler. Benim gösterdiğim adımları sırasıyla yapın. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Şimdi arkadaşlar cüzdanı açıyorum. Şimdi arkadaşlar burada en çok yapılan şey şu oluyor. Elinizdeki yokları hemen C K B'ye dönüştürüp çekmeye çalışıyorsunuz. Bakın ben dönüştürdüm. yüz altmış altı tane C K B'ye dönüştü. Sıkıntı yok bu zaman, şu, şu zamana kadar. Ama arkadaşlar bakın Got Woken olarak dönüşüyor. Yani burası Nervous yazmazsa onu göstereyim. Bakın Nervous nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Nervous diyelim. Şu şekilde olmazsa alttaki gibi çekemezsiniz bunu Binance'a veya farklı borsalara. Yani bizim burada yapmamız gereken iki aşama var arkadaşlar. Öncelikle elinizdeki yokları C K B Gotwoken'a dönüştüreceksiniz. Daha sonra bu C K B Gotwoken ağındaki, ağındakileri de arkadaşlar C K B Nervous ağına dönüştürüp ister burada tutarsınız, isterseniz Binance'a veya farklı borsalara C K B'leri atıp nakite dönüştürürsünüz. Şimdi arkadaşlar bunun için hemen şu D A P kısmına dikkat edin. Bakın D A P kısmına şöyle tıkladım. yokaiswap var. Bakın bu zaten Safepal'la ortak düzenlediği için burada duracaktır bu. Evet, buraya girdiniz. Evet arkadaşlar buraya girdikten sonra neler yapmamız gerekiyor? Bakın bende ne kadar yokai var onu bir göstereyim size. Şurada C K B yazan yerden yoka, yoka tıklayın arkadaşlar. Evet, sizde bu beş yüz küsür olabilir, altı yüz olabilir, yedi yüz olabilir. Yani referansınıza göre e, şurada bin altı yüz kırk bir tane yok, yok var. E, aşağıdan arkadaşlar farklı bir şey seçemiyorsunuz. Mesela ben buradan neyi seçeceğiz? C K B'yi. Bakın C K B Nervous Network yazıyor ama arkadaşlar bu Nervous değil. Siz dönüştürdüğünüzde Gotwoken olarak cüzdanınıza yansıtır. Yani bunu bu şekilde çekemezsiniz. Bakın maksimuma bastığım zaman ne kadar yapıyormuş? bin altı yüz kırk bir tanesi yirmi altı bin yedi yüz bir yapıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yirmi altı bin yedi yüz bir tane e, burada e, C K B olduğu gözüküyor. Peki hocam hangi aşamaları yapmamız gerekiyor? Ben tamamen hocam yokları da bakın yok tokeni de e, elimdeki C K B'leri de çekmek istiyorum. Buradan tamamen çıkmak istiyorum diyorsanız şu adımları yapıyorsunuz. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Öncelikle bakın girdiniz buraya yokaiswap. Şu trade'e basın. Trade'e bastığınızda bu sayfa açılacak.
Evet, burası açıldı. Yukarıdan arkadaşlar yoku seçtiniz. Bakın yukarıdan yoku seçtiniz. Elinizde ne kadar var bilmiyorum. Daha sonra arkadaşlar maksimumu seçtiniz daha deminki gibi. Hatta bir daha yapalım istiyorsanız. Evet, bakın yukarıdan yoku seçtim. Şurada maksimum var. Maksimuma bastım. Aşağı indim. Aşağıdan C K B Nervous'u seçtim. Bakın kaç etti? yirmi altı bin yedi yüz yedi. Swap'a bastım arkadaşlar. Swap artık nasıl okuyorsanız. Buradan öncelikle elinizdeki yokları C K B'ye dönüştürdünüz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Arkadaşlar bakın bunu C K B'ye dönüştürdükten sonra lütfen şunu yapmayın. Cüzdana gelip aha benim hepsi dönüşmüş C K B. Buraya gelip buna tıklayıp buradan çekmeye çalışmayın. Çektirmez zaten. Siz yok yok tokenlerinizi C K B'ye dönüştürdüğünüzde Nervous A yazıyor ama arkadaşlar Got Woken'a dönüştürüyor. Yani burada şundan kurtulmamız gerekiyor. Yani bunu bizim Nervous ağına aktarmamız gerekiyor. Hemen diğer adımları göstereyim. Arkadaşlar resimlerle anlatacağım. Umarım resimlerle anlatmak işinize yarar. İstiyorsanız bakın yoku dönüştürmeyin. Şimdi burada çok özür diliyorum. Konu dağılmasın arkadaşlar. Eğer şunu derseniz hocam ben yok tokenleri hemen dönüştürmek istemiyorum. Biraz kullanmak istiyorum, değerlendirmek. Eğer değerlendirmek istiyorsanız size şunu tavsiye ederim. Bakın şurada Earn diye bir kısım var. Earn'e tıklayın. Pools var arkadaşlar. Pools'a tıklayın. Elinizdeki yok tokenleri gelin. Yıllık yüzde üç, üç bin sekiz yüz otuz bir A P Y'den arkadaşlar burada e, buraya stake atabilirsiniz. Buraya şuna tıklayıp oka. E, Enable'ı önce arkadaşlar aktif edin. Bakın Enable'ı aktif edin. Göstereyim size. E, şifremizi falan isteyecek. Enable'ı aktif ettikten sonra arkadaşlar stake olur. Eğer stake'e basarsanız bakın göstereyim. Bakın stake'e bastım. Maksimuma tıkladınız. Maksimuma tıklayınca bin altı yüz kırk bir tanesini stake etmek istiyor musunuz diyor. Confirm'e basıyorsunuz. Bu şekilde burada arkadaşlar en azından piyas, fiyatı yükselene kadar burada değerlendirebilirsiniz. Ama şunun garantisini ben size veremem. Piyat, e, fiyat yükselecek diye bir şey olmayabilir, düşebilir. Ama istiyorsanız arkadaşlar buradan satabilirsiniz. Size kalmış bir durum. İsteyen arkadaşlarım bakın stake özelliğini uygulayabilir. Ama ben hocam stake ile uğraşmayacağım, sıkıldım derseniz de dediğim gibi öncelikle ne yaptık arkadaşlar? Buradan yok tokenleri C K B'ye dönüştürdük. Daha sonra bizim işimiz arkadaşlar şu bridge kısmını görüyor musunuz? Bu bridge kısmını kullanarak elimizdeki Gotwoken'daki C K B'leri Nervous'a dönüştürmek. Hemen arkadaşlar bu, bu kısmı resimlerle anlatacağım size. Arkadaşlar resimlerle gidelim. Dikkatli bir şekilde resimleri inceleyelim. Bakın arkadaşlar fiyatı nereden düşmüş? sıfır nokta altı hatta sıfır nokta yedi idi. Şurada satmış olsaydınız eğer, dediğim gibi arkadaşlar ben çözmeye çalıştım. Yani burada sizi mağdur etme gibi durumumuz olmaz. Ben tanıttığım sistemlerin biliyorsunuz. Telegram'ı takip edenler bilir. An ve an arkadaşlar e, bilgilerini paylaşıyorum ama bunu çözemedim. Yani çoğu kişi çözemedi arkadaşlar. Yani sıfır nokta altıda satmış olsaydınız herhangi bir referans olmadan, görevleri yapamadan ne kadar almış olacaktınız arkadaşlar? Yaklaşık üç yüz elli dört yüz dolar gibi bir para alacaktınız. Belki de daha fazla. Çünkü sıfır nokta yedi doları da gördü arkadaşlar bu. Şimdi bakın burası bildiğiniz yokaiswap. Şurada bridge var. Hatta resmi göstereyim. Bridge'e tıkladınız arkadaşlar. Bakın aşama aşama.
Şimdi bridge'e tıkladıktan sonra bu sayfa çıkacak karşınıza. Deposit, Withdraw, e, L bir transfer diyor. Arkadaşlar buradan ne yapacakmışız? Bakın bu ekran çıktıktan sonra beni izleyin lütfen. Withdraw kısmını görüyor musunuz arkadaşlar? Withdraw. Buraya tıkladınız. Bakın buraya tıklayınca buraya tıklayınca bu kısım çıkıyor. Buradan daha sonra ne yapıyoruz? Bakın aşama aşama gösteriyorum. Siz tıklayarak gidin videoyu bir yandan izleyerek. Sonra Request Withdraw kısmına tıklıyorsunuz. Buna tıkladınız. Burada arkadaşlar karşınıza bu ekran çıkıyor. Bakın üstte ne çıkıyor? C K B. Bu direkt otomatik çıkar. Altta da arkadaşlar S U S D T diye bir kısım çıktı. Ne yapıyormuşuz buradan sonra? Bakın ben de o ara arkadaşlar, ben de o ara on bir bin üç yüz elli bir. Bu on bir bin üç yüz elli bir arkadaşlar neydi? Birazcık hatırlatayım size. Safepal airdrop'unu yaparken, e, S F P'nin yanında C K B de tutmanız gerekiyordu. Bu arkadaşlar almış olduğumuz C K B. on bin tane alın demiştim ya size arkadaşlar. Bu oradaki C K B. Şimdi buraya ne yapıyoruz? Maksimuma tıkladınız. Bakın maksimuma. Maksimuma tıkladıktan sonra üst tarafa çıktı hepsi on bir bin üç yüz elli bir. Sonra arkadaşlar Request Withdraw yapıyorsunuz. Şimdi buradaki en önemli olay şu. Burada blok sayıları var arkadaşlar. üç bin altı yüz tane. üç gün boyunca bu blok sayısı azalacak. sıfır olduğunda çekim açılacak. Yani yapmamız gereken olay, gösterdiğim kısımları yaptıktan sonra, şunu aktif ettikten sonra üç gün beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın ne yapmışım? Re-, Submit Request'e basmışım. Bakın arkadaşlar gösteriyorum zaten, basıyorum diyorum. Arkadaşlar bastıktan sonra hemen bakın hemen açılmaz. Tekrardan bridge kısmına girip withdraw'a tıklarsanız, e, hemen dediğim gibi olmaz. Bir beş on dakika bekletir. E, çıkıp beş on dakika sonra bakın şurada şöyle bir şey çıkacak. Bakın ne yazıyor arkadaşlar bende? E, two days yazıyor. Yani iki gün. on bir bin üç yüz elli bir C K B two days yazıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Elinizdeki C K B tokenleri, yani Godwoken ağındaki C K B'leri, e, burada Nervos ağına dönüştürmek için aslında size süre veriyor. üç günlük bir süre veriyor. üç bin altı yüz tane blok var. Ee, arkadaşlar bu dönüşüm aslında dönüşüm için gerekli. üç bin altı yüz tane bloğun dönüşüm için, e, üç günlük bir süre veriyor. üç gün sonunda elinizdeki, e, Godwoken'daki C K B'ler neye dönüşüyor? Nervos'a dönüşüyor. Bakın resimleri göstermeye devam edeyim. Bakın şu çıktığı anda olay bitmiştir. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar bunun üzerine gelmişim. Tıklayalım mı be? Bakın tıkladığınız anda ne diyor burada? Block remaining diyor. üç bin altı yüz diyor. Süre veriyor burada size. iki gün, e, yirmi saat elli sekiz dakika. Yani üç güne yakın arkadaşlar bir süre yapıyor. Ve arkadaşlar bakın burayı zaten e, yuvarlak için almışım. E, sizin yapmanız gereken, bütün e, katılım sağlayanların yapması gereken olay burada şu arkadaşlar. Bu sürenin bitmesini beklemek. Bu süre üç gün içinde bitiyor. üç gün sonra bittiği zaman bu süre, şimdi arkadaşlar tekrardan cüzdana gireceğim. Cüzdanda sizlerle birlikte canlı bir şekilde arkadaşlar bu kısımları anlatacağım. Yani nasıl e, elimdeki C K B'leri dönüştürüyorum onu arkadaşlar anlatacağım. Burada bir daha tekrarlayalım. Önce arkadaşlar yok yoku satmak istiyorsanız yok tokenleri, yokları nereden e, arkadaşlar trade kısmından e, C K B'ye dönüştürüyorsunuz ama Godwoken ağına dönüşmüş oluyor. Daha sonra arkadaşlar bridge kısmına girip withdraw'dan e, elinizdeki arkadaşlar C K B'leri Yani Godwoken'dakileri Nervous'a dönüştürmek için gösterdiğim, resimlerde gösterdiğim işlemleri yapıyorsunuz ve üç gün bekliyorsunuz. Peki üç gün dolduğunda nasıl bir şey oluyor? Hemen arkadaşlar cüzdanıma girip gösterelim. Evet arkadaşlar, şu an cüzdanıma girdim. üç günlük süreyi doldurdunuz. Elinizdeki yokları dönüştürdünüz arkadaşlar. Daha sonra C K B dönüşümünü de sağladınız. üç günlük süreniz bittikten sonra yapmanız gereken olay arkadaşlar burada bridge'e tıklamak tekrardan. Bakın size gelecek ekranı göstereyim. Withdraw'a tıklıyorsunuz. Withdraw'a tıklayınca arkadaşlar gördünüz mü, burada on bir bin üç yüz elli bir tane C K B dönüştü aslında. Withdraw'a basarsanız yapmaz. Neden? Sizden arkadaşlar ufak bir fee ücreti isteyecek. Peki bu fee ücretini nasıl karşılayacaksınız onu da anlatayım. Şurada cüzdanınızın resmini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın sakın Withdraw'a basmayın. Önce şurada cüzdanınızın resmi var. Buna tıklayın. Wallet çıktı. Gördük mü arkadaşlar? Wallet'a tıkladık. Hemen şu ortadaki cüzdanı görüyorsunuzdur. L bir diyor. Yokai Wallet adres. Buraya arkadaşlar buraya ee, kaçtı? altmış beş tane olması gerekiyor. Bir onu ben kontrol edeyim arkadaşlar. Buraya altmış beş tane arkadaşlar sizlerden C K B göndermenizi istiyor. yetmiş de olabiliyor bu. Ama yüz gönderin bence. Garanti olsun. E, zaten Binance'dan gönderecekseniz eğer minimum yüz tane C K B gönderiliyor arkadaşlar. O da bir fazla bir şey etmiyor. iki dolar falan ediyor. iki buçuk dolar, hatta iki, iki buçuktan az bir şey yapıyor. Şu adresi kopyaladım bakın. Bu adresi kopyaladım. Şimdi arkadaşlar Binance'a gideceğim. Binance'dan C K B satın alıp buraya bu adrese göndereceğim. Bakın kopyaladığım adrese gönderiyorum. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi e, göstermiş olduğum adrese yüz bir tane gönderdim. E, C K B ile basılan adrese, hatta bir daha gösterelim. E, yanlış yapmayın lütfen. E, bakın şuradaki adres arkadaşlar, ikinciye kopyalama yeri var zaten. Buradan kopyalayıp e, yetmiş tane oluyor ama başka yerden gönderebiliyorsanız yetmiş falan gönderin ama arkadaşlar işimizi riske atmayalım diye ben yüz tane attım. iki dolar ediyor zaten arkadaşlar, çok değil. Bu para sizin zaten, bir yere gitmeyecek. Bu şekilde arkadaşlar bekliyorum. Birazdan düştüğü anda arkadaşlar e, videomuza devam edip e, son aşamayı göstereceğim, göstermek göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, e, cüzdanımda bakın, e, Yokai Swap'a geldim, cüzdan kısmına tekrar tıklayın, kontrol sağlamak için çıkıp girdim bir iki dakika içinde Wallet'a tıkladım. Bakın buraya yüz tane gelmiş. Arkadaşlar sonra yapmanız gereken e, burada bridge kısmına tıkladıktan sonra withdraw kısmına basmak. Withdraw'a basınca bakın withdraw butonu şu an basabilirsiniz. Basalım. Evet. Burada sizden ne istiyor arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi bir C K B adresi istiyor. Hemen Binance'a geliyorum. Bakın Binance'a giriyorum arkadaşlar. Evet, Binance'a geldikten sonra arkadaşlar yatırma kısmından C K B adresimi buldum. Kopyalıyorum bunu. Tekrardan arkadaşlar Yokai Swap'a geliyorum. Bakın bekleyelim. Şu kısma yapıştırdım. Withdraw'a basıyorum. Sizlere ödeme kanıtını da göstereceğim birazdan arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız.
Arkadaşlar ilkinde hata verebilir. Bir daha deneyin e, çekimi. Gördüğünüz gibi çekim başarılı diyor. on bir bin üç yüz elli bir tane. Birazdan e, Binance hesabıma girip arkadaşlar çekimi sizlere göstereceğim. E, şimdi e, olay çok basit arkadaşlar. Bir daha e, özetlemem gerekirse e, öncelikle sizin arkadaşlar bu yok tokenleri e, değeri belli zaten e, sıfır otuz dört. Yani şu an hesabınızda yüz yetmiş yüz seksen dolarlık aslında bir kazanç var. Bunu baştan belirteyim. E, bu yok tokenleri çek, çekecek misiniz yoksa pool'a atıp arkadaşlar e, yükselmesini mi bekleyeceksiniz? Öncelikle buna karar vereceksiniz. Eğer hocam ben çekmek istemiyorum yok tokenleri, sadece C K B'lerimi çekmek istiyorum diyorsanız öncelikle elinizdeki yokları şu ön kısmına tıklayıp alttaki pool'a basın arkadaşlar. Şuradaki bakın üç bin sekiz yüz yetmiş bir A P Y oranına sahip buradaki havuza atın arkadaşlar. Ama şunu diyebilirsiniz, hocam ben e, uğraşamam. E, elimdekileri tamamen yokları da arkadaşlar C K B'ye dönüştürüp önceden atmış olduğum on bin C K B ile hepsini toplu olarak çekmek istiyorum diyorsanız e, şurada trade kısmına önce basıyorsunuz bakın. Trade'e bastıktan sonra şuradan C K B yazan kısımdan yoku seçiyorsunuz. Bakın yoku seçtim. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben dönüştürmedim. E, çünkü kullanacağım birazcık arkadaşlar. Bu fiyattan satmayacağım. E, yoku seçtiniz. Aşağıdan C K B'yi seçiyorsunuz. Sonra arkadaşlar maksimuma basıp elinizdeki yok tokenlerin hepsini arkadaşlar C K B'ye bir dönüştürün. Bu C K B şu an Godwoken ağında. Galiba arkadaşlar bu ağ tam bilgi sahibi değilim. Kusura bakmayın yanlış biliyorsam. Önce yokları C K B'ye dönüştürdünüz. Ne kadar ediyor? yirmi altı bin beş yüz kırk beş. Sizin de arkadaşlar ekstradan ne kadarınız vardı? on bin tane vardı. Yani toplamda otuz altı bin. Yani bende biraz daha fazla gerçi. Siz de ön, elinizdeki yoklardan gelen ve arkadaşlar önceden yatırdığınız on binle topladığınız o miktar e, hepsi e, cüzdanınıza gözükecek bu işlemi yaptıktan sonra. Sonra ne yapıyorduk? Bir içe tıklıyorduk arkadaşlar. Bir içe tıkladıktan sonra Withdraw'a basıyorduk. Withdraw'a bastıktan sonra bakın bende yüz altmış altı tane gözüküyordu daha demin. Request Withdraw'a basıyorduk. E, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz altmış altı tane önceden dönüştürmüştüm e, Godwoken ağında. Maksimuma basıp E, yapmanız gereken arkadaşlar buradaki C K B'lerin hepsini e, neye dönüştürmemiz gerekiyor? üç gün boyunca bekleyip arkadaşlar Nervous ağına dönüştürmemiz gerekiyor. üç gün bekleyeceksiniz. üç gün dolduktan sonra bakın şurada üstte bir cüzdan var. Bu cüzdana gösteriyorum. Tıklıyorsunuz. Wallet'a basıyorsunuz. Wallet'a bastıktan sonra şu altta arkadaşlar ortadaki cüzdana e, herhangi hesabınızdan Binance olur, O K X, e, C K B'nin olduğu cüzdanlardan buraya e, altmış beş yetmiş tane gönderin diyor. Ben gönderdim ama arkadaşlar bir tane bile almamış gördüğünüz gibi. Duruyor yani bu burada. Buraya e, minimum altmış yetmiş tane gönderin arkadaşlar. E, altmış yetmiş tane şu cüzdan adresine gönderdikten sonra tekrardan nereye geliyorsunuz? Bir iç kısmına gelip Withdraw'a basıyorsunuz. Withdraw'a bastıktan sonra arkadaşlar burada zaten e, süre bitmiş olur. Withdraw butonu aktif olur. Ona bastığınızda arkadaşlar çekiminiz e, hangi cüzdan adresinizi vermiş olduysanız oraya yapılır. Hemen Binance hesabıma gireyim. Gelin. Arkadaşlar şöyle yatırmaya basayım.
Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar on bir bin üç yüz elli bir tane e, buradaki C K B yansıdı. Yani e, iyi bir kazanç elde ettik. Geç kaldık. Yani arkadaşlar burada e, suçlu olduğumu düşünmüyorum. E, çözebilsem ben size emin olun o e, mutlulukla hemen video çekip arkadaşlar paylaşırdım. Ama çok zordu gerçekten. E, çözemedim ben arkadaşlar. Video da yoktu. Belki de Türkiye'de ilk videosunu da biz çekiyoruz Türkçe arkadaşlar bu, bu tarz videosunu. E, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Safepal airdroplarına katılın. Bakın hiçbir şey kaybetmezsiniz. Sizden para almıyorlar. üç yüz S F P'nizi kenara atın arkadaşlar. Airdroplara katılın. Ufak da olsa kazanç elde edin. Öyle ufak da kazanç vermiyorlar ayrıca. Gerçekten iyi kazançlar veriyorlar. Yani neden arkadaşlar iyi diyorum biliyor musunuz? Bakın ee, yani katıldığım bütün ön satışlardan örnek vereyim size. Arkadaşlar bire yüz oranında kazanç veriyor çoğu yer. Bakın bire yüz. Örnek veriyorum yüz bin dolarınız varsa size yüzde biri. Yani burada ne oluyor? bin dolarlık veriyorsa veriyor. Belki vermiyordu arkadaşlar. Ama e, burada öyle değil. Burada bin dolarla katılan arkadaşımız üç yüz elli dört yüz dolar aldı. Yani muazzam bir arkadaşlar miktar. yüzde otuz yüzde kırk oranında kar elde etmiş oldu. E, anlatacaklarımız bunlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.